otuz dört yıldır burada oturuyoruz. Ama köprümüzden çok memnunuz. Yapanlardan Allah bin kere razı olsun. Metal işte çalışırken vallahi hep arabaların arasından, deresinden geçiyorduk yani gözümüzü karartarak.
Her hafta ölüm oluyordu burada. Çok kolaylık sağlıyor. E geçemiyorsun ki buradan karşıya geçemiyorsun. Tabii ki çok memnunuz. Çok.
Burası e, bin dokuz yüz seksen altı yılında otoban olduktan sonra İbrahim Tatlıses Köprüsü yapıldı. Kaza oldu bu cadde üzerinde. Sonra e, belediyemiz sağ olsun e, üst geçit yaptı. O yüzden e, çok teşekkür ediyoruz Çekmece Belediye'mize, Sayın Kemal Başkanımıza.
Burada iki tane asansörün olması engelliler ve hamile bayanlar, çocuklu bayanlar için gerçekten yapılması gereken bir şeydi. Yoksa bu yapılan köprünün de pek bir anlamı kalmayacaktı. Çünkü diğer insanlar, çocuklu bayanlar, hamile bayanlar tekrar bu alt yolu kullanmak zorunda kalacaktı. Sağ olsun Kemal Başkanımıza e, dilekçeler falan müracaatta bulunduk. E, kendisi bunu gündemine aldı ve bunu yapımı için büyük emek sarf etti. Kendisine bu konuda teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra bir can kayıpları falan yaşanmayacaktır. Herkese hayırlı olsun.